Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki burçların kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Sırayla gidiyorum. Sevgili aslan burçları, yükseleni aslan olanlar, bu video karşınıza çıktıysa sizin niyetinizedir. Evet arkadaşlar, emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip bildirimleri açıp YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Nacizane yorum yaparsanız da memnun olurum. Evet, geçelim Aslan Burcu'na, yükseleni aslan olanlar için fincanımızın dışına. Sevgili aslan burçları, sizi çok çok yüksekte gören kişiler var. Lakin siz adamına göre, nabza göre şerbet vermeyi çok seviyorsunuz. Bu aralar yorgunluklarınız çok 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 e, geçmişten geliyor ve sizi kırıp, incitmiş, yormuş. Yeni bir yola çıkacaksınız. Bu yol e, ani değil, kafanızda bir plan çizmişsiniz. Hayat yolu, kendinizi ona göre adapte edip ilerleyeceksiniz. Tekrardan ufak tefek ekstradan dışarıya yollarınız olabilir. İnsanlarla diyaloglarınızı kısıtlamışsınız. Lakin e, çevreniz bunu yanlış anlayabilir. Bırakın yanlış anlasın. Siz kafanızı toparlamaya, e, dinginleşmeye ihtiyaç duymuşsunuz. Dışarıdan iki farklı haberiniz var. Ufak tefek bu haberler ve sizi mutlu edecek ufak tefek olmasına rağmen. Çünkü bu aralar bu haberlere ihtiyacınız var. Geçelim fincanımızın içerisine. Kendinizi toparlamak için ya da içinizdeki sıkıntıyı, kini artık her ne olursa olsun olumsuzluk bir durumu atmak için gözyaşı dökmüşsünüz. Gayet normaldir ve bu sizi bir nebze de olsa rahatlatmış. Yapılanı asla unutmuyorsunuz. İyilik, kötülük ayrı bir şey ama unutmadığınız bir olayla yüzleşme vakti. Kalbinizden ferah, temiz olarak adlandırdığınız bir olay, istek kapınıza doğru geliyor yavaş yavaş. Şunu da söylemem gerekiyor aklıma gelmişken, on beş on altı Kasım'da e, Aslan Burcu'nda, e, Ay Aslan Burcu'nda ilerleyecek. Bunu bir e, söyleyeyim. Bunun etkileri de tabii ki söz konusu. Bitirdiğiniz bir ilişki tekrardan konuşmak isteyebilir karşınızdaki kişi. Size kalmış. Onu yorumlamak, onunla ilgili müdahalede bulunmak size kalmış ama çok fazla yıpranmışsınız. Kendinizi olduğu gibi kabul edilmesini, edilmesini istiyorsunuz. O kadar durgunsunuz ki üzerinizdeki durgunluk, bunalımlı süreç çarçabuk geçsin gitsin istiyorsunuz. Evet, bu durgunluk, bu durgunluk sürece son vereceksiniz. Kendiniz vereceksiniz. Zaten biraz önce de dedim, kalben kırılıp üzülmüşsünüz. Ufak bir hediyeniz var size. Ee, sizi gülümsetecek, yani rahatlatacak. Şimdi sevgili Aslan Burcu, şuradaki üç rakamını görmeni istiyorum. Evet, hemen netleştirelim şöyle.
Üçlü bir vakitte ayın üçü, on üçü, yirmi üçü, otuzu. Üçlü bir vakitte senin için e, yeni bir adım demek. Yeni bir kalabalık ortama gireceksin. Arkadaşlık, düğün ya da nişan değil, arkadaşlık, çevre değişikliği. E, kendini olduğu gibi bırak. Değiştirmeye ya da insanlara göre davranmaya çalışma. Çünkü bu seni çok fazla yorup yıpratabilir. Birine şans vereceksin. Hata yapmış, kırmış, incitmiş seni ya da bir şekilde e, olumsuzluk vermiş sana ve bu verdiğin şanstan kesinlikle ve kesinlikle hani pişman olmayacaksın. Diyeceksin yaptım, kendimle ilgili yaptım. İşin, kariyerin, çevren, arkadaşlıklarınla ilgili durgunluklar yaşıyorsan bunlar hani artık e, rafa kaldırma vakti. Çünkü yenilikler var. Yeni tanışmalar, görüşmeler, konuşmalar, yeni insanlarla diyaloglar söz konusu. Bununla birlikte sevgili Aslan Burcu, Ee, geçmişte birisine fevri davranmışsın, aniden tepki vermiş ya da hak etmediği şekilde davranmış olabilirsin. Onun gönlünü alma aşamasına gireceksin. Merak etme, karşındaki kişi seni anlayacak. Bu arkadaşlık olayıyla ilgili seni anlayacak ve e, bir şekilde muhabbetinize, konuşmanıza devam edeceksiniz. Yükselmek istiyorsun, sabit bir yerde kalmak istemiyorsun. Kıskanç değilsin ama E, hedeflerine giderken diğer insanların pürüzsüz bir şekilde ilerlemesi, senin ise kayaları sürekli kenara atmak için uğraşman zoruna gidiyor, öyle diyeyim sana. Aniden bir şey yapmaya kesinlikle çalışmamalısın sevgili Aslan Burcu. Neden? Bu seni yorar. Adım adım mantıklı düşünmek, hareket etmek sana iyi gelecek. Şimdi tekrardan bir kaplumbağa söz konusu, haneyle ilgili, evle ilgili ev değişikliği yapabilirsin, yeni bir eşya alabilirsin ama haneyle ilgili olduğunu bilmelisin. Evet, çevrendeki insanlar seni çok etkilemiş ya da etkilemeye devam ediyor. Her ne olursa olsun senin adın, yaptığın iş, her neyse sen olsun. Kimse için değişmeye, değiştirilmeye uğraşmaman gerekiyor. Çünkü o kalıba girmeyeceksin. Senin bir kalıbın var ve bu <laughs> seni e, psikolojikmen birazcık bunaltıp yorabilir. Risk almalısın bir konuda. İstediğin hedef, kariyerin, isteğin, dileğin, arzun her neyse. Riskten kastım, eğer ki mantıklı düşünüp yeni adımlar atarsan kendin zirveye doğru ilerleyeceksin. Önünde engeller tabii ki olacak. Bu çok basit ve kolay değil. Bu engelleri aşacaksın. Dediğim gibi durgunluk, sıkıntılı bir süreçten geçmişsin. Bu süreci atlatana kadar birazcık daha zaman geçebilir. Tamamen kurtulmasan da tekrardan iyi bir zaman dilimine gireceksin. Özlem duyduğun şeyler görüyorum. Eski eski yaşanmışlıkların, eski olan bir şeye geriye dönüp bakıp özlem duyuyorsun. Kalbinde gerçekten Yufka bir yürek taşıyorsun. Kalbinde nedir? Yürek, yufka aynıdır. Çok çok özür diliyorum. Kalbin gerçekten temiz ve hassas. E, lakin çoğu insanın onu zedelemesine ve kullanmasına izin vermişsin. Bundandır bunca tedirginlik ve sıkıntın. Öyle diyeyim. Evet, nasibim var. Ufak tefek balıkların, kısmetlerim var. Bu kısmetleri değerlendireceksin ama bazen öyle olumsuz etkilenmişsin ki olaylardan görmek, duymak, bilmek istememişsin. Kendi kabuğuna çekilip yeter ya demişsin. Kimin ne hali varsa görsün. Benim hiç kimseyle uğraşacak ya da hiç kimseyle görüşecek halim yok demişsin. Evet, her ne olursa olsun sevgili Aslan Burcu, önünde yenilikler olduğunu, her şeyle ilgili iyi yöne doğru gideceğini bilmelisin. Fincanın kadar tabağında karışık. Evet, atın üstüne sen binmişsin. Bir atım var. Üç rakamı senin için önemli. Dediğim gibi atın, muradın, isteğin üçlü bir vakitte gerçekleşecek. Bunu bilmelisin. İsteğinin önünde iki farklı insan görüyorum. Bunu durdurmak isteyebilirler ya da olmaması için müdahale edebilirler. Hiç merak etme, çekilecekler. Ufak tefek e, sıkıntılar olmasına rağmen sen zaten mücadele edeceksin. Üç kişi bir yere gideceksin, bir oturma, bir konuşma söz konusu. Ee, senin aran bozulan bir arkadaşın, bir insanla aranı yapmaya çalışabilirler. Her ne olursa olsun e, dediğim gibi fevri davranmamakta fayda var. İsteklerin, dileklerin durağanlık yaşayıp sıkıntılı olsa da her zaman e, sürekli bir sıkıntı çıkıp dileğine giderken, isteğine giderken afallasan da merak etme. İyi bir sürece başlayacaksın. Güçlü olmak istiyorsun. Güç kazanacaksın. Kariyerinle ilgili, hayatınla ilgili yenilikler söz konusu. Yani çevreyi, doğayı, e, yaptığın şeyleri seven bir karakterdesin. Merak etme. Bu sevgiyle yoğrulman sonucunda seni, seni zirveye, hedefine, zafere götürecek. Evet, anlaşma, tokalaşma, iş, kariyer e, söz konusu olabilir. Bir tokalaşma var. Bu tokalaşmada dediğim gibi kendin olmanda her konuda fayda, fayda söz konusu. Hanedeki sıkıntılı e, süreç muradın, isteğin olmasıyla iyiye doğru gidecek. Ve şurada hemen göstermek istiyorum. Sen de görmelisin hemen. Beşli bir vakitte kafanda ya ben bunu nasıl çözeceğim? Halletmem gerekiyor. Ya çıldıracak gibiyim. Kendi kendine konuşup çözüm bulamadığın olay çözüme gidecek. Beşli vakit ayın beşi, on beşi, yirmi beşi olarak yorumluyorum. Tekrardan gelelim son olarak.
Koşarak bir yere gidebilirsin. Aniden hani hızlı adımlarla ya da çarçabuk bir şeyin olması için çabalayabilirsin. Merak etme, e, sağlam düşünüp ani hareket etmende problem yok. Ama düşünmeden hareket etmen, karar vermen seni yorabilir. Bunu en başında da söylemiştim. Haneyle ilgili sıkıntıyı atlatıyorsun. Hanene ay doğacak. Ama bu ay nasıl biliyor musun? Birazcık böyle e, yavaş yavaş seni yora yora ama o istediğin şeylere ulaşacaksın sevgili Aslan Burcu. Evet arkadaşlar, Aslan Burcu yükseleni aslan olanlar için kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sizden nacizane ricam, emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da memnun olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. Unutmayın.